Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Orman Bakanı Kirişçi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, kaliteli çay yaprağı temini amacıyla bu yıl yeniden başlatılan bir bölü yedi oranında verim budamasına tabi tutulan ruhsatlı çay alanlarında, budamadan doğan gelir kaybının telafisi için dekara yedi bin otuz beş T L ödeme yapılmasına dair düzenleme yapıldı. Bugün itibariyle yüz seksen beş bin iki yüz kırk bir çay üreticimize yedi yüz kırk dokuz milyon dört yüz seksen sekiz bin yedi yüz otuz beş T L budama tazminatı ödemesi başladı, açıklamasında bulundu. Çiftçi vatandaşlarımıza duyurulur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.